Meksikalı ünlü oyuncu Cecilia Priego daha önce iki kez yendiği kansere yenik düşerek 36 yaşında hayatını kaybetti. Daha önce iki kez rahim kanserini yenen Meksikalı ünlü oyuncu Cecilia Priego 36 yaşında kansere yenik düştü. Güney'in Kraliçesi filmindeki rolüyle tanınan oyuncu 2,5 yıldır rahim ağzı kanseriyle mücadele ediyordu. Acı haberi Facebook'tan duyuruldu. 36 yaşındaki oyuncu Güney'in Kraliçesi'nin yanı sıra Pobre Diabla ve HBO dizisi Amsterdam gibi yapımlardaki rolleriyle dünya çapında tanınıyordu. En büyük tutkusu tiyatro olan Priego'nun kendi tiyatro topluluğu vardı. Nisan 2021'de kanser nedeniyle histerotopi yaptırmak zorunda kalmıştı. Sosyal medyada rahminin aldırılmasının kendisi için ne anlama geldiğini, çektiği acıları ve yıkılan hayallerini anlatırken rahim ağzı kanseriyle neden histeroskopi yaptırmanın üzerinde bir yıl geçti. Gerçek şu ki üzerinde bir yıl geçmesine rağmen kaybımı kabullenemedim. Bedenimin bana içimdeki sevgi ve yaşamı yaratma fırsatını verecek bir parçasını kaybettim diye yazmıştı. Ünlü oyuncu rahim ağzı kanserinden hayatını kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.